Herkese selam arkadaşlar. Ben Veysel Anlatıyor kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte K P S S Ortaöğretim'de vatandaşlığı arkadaşlar özet ve taktik anlatımımızda dokuzda dokuz yapacağız. Eminim ki bu video sizlere çok büyük katkı sağlayacak. Umuyorum ki burada anlatmış olduğumuz şeyler sınavda da karşınıza çıkar ve fullersiniz vatandaşlığı. Geçmiş dönemlerde bildiğiniz gibi Y K S sınavında olsun, K P S S sınavında olsun benim anlatımlarım ve yapmış olduğum analizler çok güzel bir şekilde tuttu ve sağ olsunlar çok güzel mesajlar attınız. E, tebrik mesajları, teşekkür mesajları bayağı üst üste geldi ve hala da geliyor bazı e, videoların altına. Eminim ki bu videonun altına da gelecektir o teşekkür mesajları. Bildiğiniz üzere ben Veysel Arıkan, K P S S Türkiye üç bin dört yüz elli altıncısı oldum. bir milyon kişi arasında arkadaşlar. E, çok e, çalışmadım. Çok güzel bir şekilde taktik, pratik bir şekilde çalışaraktan kısa bir şekilde bu sıralamayı elde ettim. Umarım ki sizler de sınavda istediğinizi ulaşabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi videolara çok büyük emek harcıyorum ve bu notları hazırlamak gerçekten de hiç kolay değil. Hele ki benim gibi tek kişilik dev kadroysanız arkadaşlar hiç kolay olmuyor. Zaman, çekim, emek derken zaman su gibi akıyor ve ben sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O nedenle sizlerden de ricam arkadaşlar, lütfen ricam kanala abone olmanızdır. YouTube kanalıma abone olursanız önümüzdeki dönem atamalarla ilgili de paylaşımlar yapacağım. Ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Burada çok güzel bir kitlemiz oluştu Instagram'da. Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü orada çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Atamalar olsun, duyurular olsun, birçok şey paylaşıyorum. Hepinizin işine yarayacağını düşünüyorum. Ve burada özellikle sorularınıza tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Oradan yazın, elimden geldiğince tüm sorulara cevap veriyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum daha da fazla uzatmadan. Ve vatandaşlık video anlatımımız başlıyor. Arkadaşlar Ö S Y M'nin üç soru sorduğu konu başlığı hangisi? Tabii ki de temel hukuk kavramları. Temel hukuk kavramları denince aklına ne geliyor? Toplumsal hayatı düzenleyen kurallardı bu kurallar ve burada direkt aklımıza gelecek sosyal düzen kuralları gelecek. Burada ne var arkadaşlar? Dini kurallar var. Ahlaki kurallar, görgü kuralları, hukuk kuralları var. Dört başlık altında inceliyoruz. Dini kurallar adı üstünde bakın burada İslamiyet'te, Hristiyanlıkta, Yahudilikte birçok dinde arkadaşlar ne var? Günah var, sevap var. Mesela manevi bir yaptırımı var arkadaşlar bunun. Yani günahkar olursun. Sevap işlersen ne olur? Cennete gidersin. Ahlak kuralları arkadaşlar iyi ve kötü. Ya bunu yaparsan iyidir bak. Bunu yaparsan kötüdür. Bunun da yaptırımı arkadaşlar manevidir. Görgü kuralları var bildiğiniz gibi. Mesela ben burada konuşuyorum size bağıra çağıra, e, laf söyleye söyleye bir video çekersem ne olur? Görgüsüzlük olur değil mi? Toplum içindeki anlatımı. Yani yeme, içme, konuşma gibi kurallarımız arkadaşlar görgü kuralları içerisine giriyor. Hukuk kuralları arkadaşlar. Hukuk kuralları ne? Adı üstünde hukuk. Bunu bir devlet, bir yapı, bir güç koyuyor. Uyulması zorunlu. Buna uymak zorundasın diyor. Neden? Çünkü maddi müeyyittir. Yani maddi bir insana karşı bir cezası bulunuyor bunun.
Ve dediğimiz gibi dört başlık altında inceleniyor. Hemen tekrardan bakalım. Dini kurallar neydi? Tanrı tarafından konuluyordu arkadaşlar. Yaptırımı maneviydi. Örnek olarak size ne verebilirim? Günahkar olmak. Yani cehennemliksin, cennetliksin gibi kavramlar arkadaşlar. Ahlak kuralları, kişiler arası ilişkiler ve kişinin vicdanıyla ilgiliydi arkadaşlar. Yaptırımı maneviydi. Ne oluyordu? Ahlaksızlık yaparsan ne olur? Ayıplanırsın. Toplum içerisinde sevilmezsin. Bu nedenle bu da bir temel hukuk kavramları arasında ahlak kuralları. Örf ve adet kuralları arkadaşlar. Bir toplumun arkadaşlar, toplumun içinde bulunmuş olduğu alışkanlıklar, hal, hareket, tutumlardır. Burada ne vardı e, ceza olarak? Eğer ki bu örf, adet kurallara uymazsan dışlanırsın. O toplumda sevilmezsin. Ya duydum işte bizim komşunun kızı şöyle yapmış, bizim komşunun oğlu böyle yapmış falan filan diyor. Sonra seni böyle ayıplıyor. Burada ayıpladığı gibi aynı zamanda dışlıyor da. Görgü kuralları dediğimiz gibi toplum içerisinde nasıl davranılması gerektiğini diyordu. Dediğimiz gibi arkadaşlar sınav aslında kolay, basit bir sınav. Gözünüzde çok büyütmeyin. Yani yapabilirsiniz. Sadece güzelce okuyun her soruyu. Güzelce okursanız eğer isimden dahi çıkarabilirsiniz. Görgü kuralları üstünde görgü. Yani görgüsüzlük yaparsan ne olur? Küçümsenirsin insanlar gün gözünde, değil mi? Hukuk kurallarına baktığımızda hukuk kuralları neydi? Şimdi burası önemli. Toplumsal ilişkileri belirleyen kurallardı arkadaşlar. Ceza vardı burada. Tazminat, icra hükmü, hükümsüzlük. Hukuk kurallarının diğer kurallardan ayıran yapısı neydi arkadaşlar? Yani maddi yaptırımı vardı. Yani ya cebinden para alıyordu ya cezaevine atıyordu seni. Bunların amacı ne peki? Amaç toplumda adaleti, barışı ve güvenliği sağlamaktı. Yani kötü şeyler değil. Hemen geçtik diğer sayfaya. Temel kavramlar arkadaşlar. Temel kavramlar hukuk. Belirli bir zamanda bir toplumu düzenlemek için bir devletin zorla arkadaşlar yapmış olduğu kurallardı. Zorunluydu bu kurallar. Yaptırım neydi? Bu kurallar hükmünde oluşan tepkiydi arkadaşlar. İkiye ayrılıyordu. Maddi ve manevi olmak üzereydi. Dediğimiz gibi ikiye ayrılıyor. Az önceden hatırladığınız gibi bakın. Dini kural, ahlaki kural, görgü. Bunların manevi yaptırımı vardı. Sevap, günah, cennet, cehennem, öteki dünya, öteki alem. Yani yapmazsan öbür tarafta hop nanay gidersin. Cehenneme veya cennete inşallah. Hukuk kurallarına baktığımızda arkadaşlar onun yaptırım gücü maddiydi. Şimdi oraya geleceğiz. Bakın şuradan çektim okumu geldim. Hukuk kurallarının yaptırımları neydi? Ceza vardı. Ceza suç demek arkadaşlar. Suçu şu. Hapis cezası ya yatıyorsun ya da para ödeyerekten adli bir para ödüyorsun. Ne oldu? Maddi olarak bir kaybın oldu mu? Hem zaman kaybın oldu burada hem para kaybı. Şimdi cebri icra neydi? Devlet zoruyla yapılıyordu. Yani ne oluyordu? İcralık olmak diye bir kelime var ya, hani duymuşsunuzdur bu hatta. İşte kredi borcunu ödemedi, ne oldu? Cebri icra, hop icralık oldu devlet zoruyla. İptal arkadaşlar şuydu. Hukuka aykırı idari işlemlere, yani mahkeme bunu iptal ediyor. Ya bu yapmış olduğunuz mahkeme diyor ki yanlış kararı verdim hakim diyor. Bu yanlış, bunu yapamazsınız, iptal ediyorum. Tazminat arkadaşlar biliyorsunuz birçoğunuz zarar, yani maddi bir zarar var arkadaşlar burada veya manevi bir zarar var. Ya benim duygusal olarak e, çok büyük bir zarara uğrattı. O nedenle manevi tazminat davası da açılabiliyor.
Hükümsüzlükte arkadaşlar yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık vardı. Yoklukta neydi? Geçerliliği yoktu arkadaşlar. Mesela yokluk adı üstünde bu bir yok. Neydi? İmam nikahı mesela. İmam nikahı sayılmıyor mesela. Butlana baktığımızda kanuna uygun olmaması. Mesela alkollü bir kişinin sözleşme imzası butlan olayıdır. Yani bunun yapmış olduğu sözleşme geçersizdir. Tek taraflı bağlamazlığa baktığımızda mesela ben e, yirmi iki yaşındayım. Tamam mı? on dört yaşında bir çocukla geliyorum. Sözleşme imzalıyorum. Ama ne oluyor? Bu sözleşme beni bağlıyor. Çünkü ben erginim, on sekiz yaşındayım. Ama çocuk ne? E, çocuk daha on dört yaşında, on sekiz yaşına girmediği için ne olacak? Tek taraflı bağlamazlık olacak. Beni bağlar, onu bağlamaz yani. Hukuk teriminin anlamlarına bakacağız. Pozitif hukuk neydi? Yazılı yazısız bütün kurallardı. Mevzu hukuku yazılı hukuklardı. Tarihi hukuk arkadaşlar yürürlükten kaldırılan eski hukuk kurallarıydı. Doğal hukukta daha hala bulunmayan, yani daha istenilen kıvama gelmeyen, yani var olmayan bir hukuktu arkadaşlar. Hukukta arkadaşlar çeşitleri vardı. Tanımlayıcı arkadaşlar bir hukuk kavramının ne anlama geldiğini açıklıyordu. Emredici ise aksine bir hukukun yapılması mümkün olmayan, uyulması zorunlu, yapacaksın, edeceksin diyen. Yorumlayıcı dediğimiz bir isimlerle çıkarabileceksiniz. Tamamlayıcı da kurallarımız vardı. Şimdi hemen diğer kısma geçiyorum. Buralarda çok önemli. Şimdi hukukun kaynaklarına bakacağız. Hukukun kaynaklarında yazılı hukuk arkadaşlar. Biliyorsunuz anayasa yazılı hukuktur. Kanun, K H K yani kanunun hükmünde kararname. Bunu kim yapıyordu? Cumhurbaşkanı. Unutmayın, biraz sonra göreceğiz. Cumhurbaşkanı yapardı bunu. Tüzük, yönetmelik ve genelge. Bunlar yazılı olan kaynaklardı. Yazısız kaynakta ise örf ve adetlerimiz. Örf ve adetlerimiz bir yerde yazıyor mu? İşte şu örfümüzü burada yazmışız. Değil, yazmamış. Bunu halk içinde biliyoruz. Yardımcı kaynaklarsa arkadaşlar içtihat ve doktrindi. Unutmayalım. Normal hiyerarşisi ile arkadaşlar ne demeye çalışıyoruz? Yani anayasa büyüktür. Milletler arası antlaşmalardan ve kanun hükmünde kararname. Anayasayı kim yapıyordu? Anayasa Mahkemesi mesela. Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu karar en büyük karardır. Burada K H K'yı kim yapıyordu? Cumhurbaşkanı. Ne anlayacağız yani? Cumhurbaşkanı'nın aldığı kararı anayasa bozabiliyor. Tüzük var, yönetmelik var, ondan sonra genelge var. En düşüğü genelge, genelgeler, yönetmeliği, yönetmelik, tüzüğü, tüzükler. K H K'ları, K H K'larsa yani kanun hükmünde kararnamelerse anayasayı oluşturuyor. Şimdi medeni hukuka da değinmek istiyorum. Buradan da belki gelebilir. Doğumdan itibaren arkadaşlar bir kişinin her türlü hükmü onun kişiler arası hukukunu oluşturuyor. Yani doğumdan ölümüne kadar. Evlenme ve boşanma, mal, mülk, evlat edinme gibi olaylar ise arkadaşlar aile. Adı üstünde bak, evlenmek, aile, aileyle ilgili.
Vasiyet, miras gibi hükümlerse arkadaşlar miras hukukuna giriyor. Mülk hakkı, tapu, sicil, tarla, bağ, bahçe, işte bizim teyzelerden falan bu kadar malı kalmış falan. Kim ilgileniyor? Eşya hukuku ilgileniyordu. Şimdi kişiliğin sona ermesi durumu. Bunlardan dört tanesi kişiliğin sona erme durumu olarak kabul ediliyor. Ölüm. Bir insan öldü mü kişiliği sona eriyor. Ölüm karinesi var. Birlikte ölüm karinesi var. Ve gayiplik, yani bilinemezlik. Bilinmiyor yani. Bu beş yıl boyunca e, gayip olursan sonra ölü olarak kabul ediliyorsun. Birlikte ölüm karinesi toplu bir şekilde ölüm olaylarında gerçekleşiyor bu ve bulunamıyor. Ve ölüm karinesi arkadaşlar maalesef bildiğiniz gibi altı Şubat depremini yaşadık. Biz de bir depremzede olaraktan e, altı Şubat'ta bayağı bir etkilendik. O kötü günden tam bir yıl sonra altı Şubat'tan sonra ne oldu? altı Şubat iki bin yirmi dörtte ölüm karinesi oldu ve birlikte ölüm karinesi verilmiş oldu. Tüm ölenler, bulunamayan kişiler, şehit olan e, insanlar maalesef ki ölü sayıldı. Üzücü maalesef ama yıl iki bin yirmi dört hala e, o depremzedeleri bulamıyoruz, vefat eden kişileri. E, geçiyorum. Fiil ehliyete geçiyorum. Kişinin kendi başına hak kazanması arkadaşlar. Borç altına girebilmesi. Yani özgür olabilmesi aslında. Öyle tabir edebiliriz. Şartlar ne arkadaşlar? Müeyyiz olmak. Müeyyiz ne demek biliyor musun? Ayırt etme gücüdür. Yani ergin olacak. Kişi on sekiz yaşını doldurmuş olması lazım. Ev veya evli olması lazım. Veya mahkeme kararıyla ergin kılınmış olması lazım. Veya kısıtlı olmayacak. Yani aklı başında, yaşı da başında kişiler arkadaşlar. Şimdi fiil türleri var tabii burada. Tam ehliyetli ne demek arkadaşlar biliyor musun? Tam ehliyet adı üstünde tam. Her şey tamam. Reşit ve aklı yerinde, hiçbir kısıtlaması yok. O nedenle tam ehliyetli diyebiliriz. Sınırlı ehliyetli ne demek biliyor musun? Ayırt etme gücüne sahip. Bak ergin hem on sekiz yaşının üstünde doldurmuş ama belli konularda kısıtlı. O nedenle sınırlı bir ehliyeti var bunun diyoruz. Sınırlı ehliyetsizler, yani temyiz kararına göre arkadaşlar on sekiz yaşına girmeyen veya on sekiz yaşına girmesine rağmen mahkeme tarafından kısıtlananlar. Yani bunlar sınırlı. Tam ehliyetsizler ise arkadaşlar ayırt etme gücüne sahip olmayan özel bireylerdir arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Şimdi geldik bir diğer netin geldiği kısma. Yasama. Yasama neydi arkadaşlar? Kanun koymak, kanun kaldırmak, kanun değiştirmek T B M M'ye aitti. Yani yasama görevi T B M M'dir, unutmayın. altı yüz milletvekili vardı. beş yılda bir seçiliyordu. Cumhurbaşkanı da arkadaşlar bildiğiniz gibi beş yılda bir seçiliyordu. E yüzde elli artı bir şartımız var, unutmuyoruz. Seçim yenileme kararı, yani beşte üçlük oy. Yani şu an altı yüz milletvekilinin üç yüz altmışı derse ki seçim yenileyeceğiz, karar onaylanır ve yeniden seçim yapılır. Her sene Ekim ayının ilk başlarında meclis toplanıyor. Yani önümüzdeki ay toplanacaklar tekrardan. E, meclisin toplanma kararı iki yüz oyla sayılıyordu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu yaz hatta toplandı diye biliyorum. Meclis ani bir e, kararnameyle, yani kararla e, toplandılar iki yüz oy sağlandığı için. Milletvekillerinin bulunduğu bölge değil, tüm ulusu temsil ediyordu. Bunu unutmuyorsunuz.
E, burada da küçük bir karikatür tarzı bir şeyimiz bulunuyor. Güzel bir kinaye var aslında. Meclisteki yemekler işte ücretsiz olmalı diye milletvekili söylüyor. Öbür milletvekili diyor kebap on liraydı zaten meclisteki lokantada diyor. E dışarıda ne kadar olduğunu onlar tabii ki bilmez. Halk bilir onu. Neyse, böyle söyleyince milletvekili olasınız geldi değil mi? Kebabın on lira olduğu bir meclis düşünün. E, tabii ki ne şartlarımız var? Türk vatandaşı olacaksın. on sekiz yaşında olman lazım en az. İlk öğretim mezunu olmalısınız. Askerliğinizi yapmış veya muaf olmanız lazım. Ağır suçlar işlememiş olmanız lazım. Terör, ihanet gibi suçlar. Şimdi yasama dedik arkadaşlar, T B M M var dedik. T B M M'nin görevleri var. T B M M Anayasa Mahkemesi'ne üç üye seçiyordu. Uluslararası antlaşmalara uygun bulmaya, e, seçiyordu. Kanun çıkarma ve değiştirme ve kaldırma T B M M'nin göreviydi. Özel af ve genel af ilanını, e, üçte beş, yani beşte üçlük oy sağlandığında, yani üç yüz altmış milletvekili e, kabul ederse, e, af ilan edebiliyordu. T S K'nın savaş, savaşmayacağını, nerede Suriye'ye veya, e, Irak'a falan filan bir yere girip girmemesi T B M M karar veriyordu. H S K Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu için yedi üye seçiyordu. Savaş ilanını karar verme, e, para basılmasını, Sayıştay üyelerini ve kamu baş denetçisini T B M M seçiyordu. Cumhurbaşkanı'nın görevi neydi arkadaşlar? Kanunları yayımlardı. Milletler arası antlaşmaları onaylar ve yayımlardı. O Anayasa Mahkemesi'ne on iki üye seçiyordu. H S K'ya dört üye seçiyordu. Bak, H S K'ya T B M M yedi seçiyordu. E, Cumhurbaşkanı dört seçiyordu. E, T B M M Anayasaya üç tane seçiyordu Anayasa Mahkemesi, ama Cumhurbaşkanı on iki üye seçiyordu. Unutmayalım. Ülkenin iç ve dış siyasetiyle ilgili mesaj veriyordu. Milli güvenlik politikalarını belirliyordu. Sürekli hastalık, sakatlık gibi olaylarda kişilerin cezalarını hafifletiyor ve de kaldırıyordu. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu var. Bildiğiniz gibi yedi asil dört yedek üyesi bulunuyor. Üyelerin altısı Yargıtay'dan, beş tanesi Danıştay'dan. Milletvekili ve Cumhurbaşkanı tutanaklarını kabul ediyordu. Şimdi dokunulmazlığı kaldırılan milletvekilleri, bunları da not olarak koyuyorum böyle. E, pratik bilgi olsun. Milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırıldığında yedi gün içerisinde mahkemeye gidiyorlar. on beş gün içerisinde karar veriliyor. Cumhurbaşkanı yasaları bazen veto etme hakkına sahip. Yani kabul etmeme hakkına sahip. Şimdi T B M M'de başkanlık divanında kimler var? İdare amirleri var, katipler var ve başkan vekilleri var. Tabii ki de en başı meclis başkanı bulunuyor. Geçtik yürütmeye geldik arkadaşlar. Yürütme kimdi? Cumhurbaşkanıydı arkadaşlar. Unutmayın, Cumhurbaşkanı yürütme gücüne sahipti. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla birlikte yürütme organı güçlendirilmiştir. Cumhurbaşkanı olmak için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? En az yüz bin imza şartınız bulunuyordu. Aynı partinin başkanı da olabiliyor Cumhurbaşkanı artık arkadaşlar. Ve Milli Güvenlik Kurulu'nu iki ayda bir topluyor. M G K'da arkadaşlar Cumhurbaşkanı var, Genelkurmay Başkanı, Milli Savunma Bakanı, İç ve Dışişler Bakanı var, Milli Eğitim Bakanı, Kara, Hava, Deniz, Genelkurmaylar bulunuyor. Olan ki Cumhurbaşkanı başına bir şey geldi, kayboldu veya öldü. kırk beş gün içerisinde yeniden bir seçim yapılıyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı o zaman vekalet yapıyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı vekaletine orada kalıyor. Cumhurbaşkanı olma şartı neydi? kırk yaşında olacaktınız. Milletvekillerinde olan, e, nitelikleri de sağlayacaksınız. İşte askerlikten muaf olma, on sekiz yaş üstü olma falan filan. Ve yüksek öğretim mezunu olmalısınız. En az üniversite bitirmeniz lazım. O nedenle K P S S ortaöğretimini hemen lise mezunluğuyla kurtaramazsınız Cumhurbaşkanı olmak istiyorsanız.
Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar idari soruşturmaları yapan e, kurumumuzda bütün işleyişleri, görev ve sürelerini, diğer özlük işlerini birçoğunu kararnameyle kontrol ediyordu. Şimdi OHAL neydi arkadaşlar? OHAL olağanüstü halde Cumhurbaşkanı e, karar veriyordu. En fazla altı ay uzatabiliyordu. T B M M de dört ay uzatabilir arkadaşlar isterse. Afetlerde, salgın hastalıklarda, savaşlarda falan e, vatan milleti bölmeye yönelik faaliyetlerde OHAL ilan edilebiliyordu. Şimdi geldik yargı. Arkadaşlar yargı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile yargı yetkisi mahkemelere veriliyor. Hakimler bağımsız ve kanuna uyanlardır arkadaşlar. Savcılar ve hakimler görevden alınamazlardı. Askeri yargı kolları iki bin on yedide kaldırıldı bildiğiniz gibi on beş Temmuz darbesinden sonra askeri dar-, e, yargı kaldırıldı. Çünkü adli yargı vardı, idari vardı, bir de askeri yargı vardı. Askeri yargı kaldırıldı. Yüce Divan'da arkadaşlar bildiğiniz gibi siyasi büyük e, devlet adamları e, orada yargılanıyordu. Cumhurbaşkanı, bakanlar, yüksek mahkemeler e, üyeleri, işte birçok T B M M başkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı gibi kişiler yargılanıyordu. Türkiye'deki yargı sistemi arkadaşlar adli yargıda bireyler arasındaki çözümler, yani anlaşmazlıklar çözülüyordu. İdari yargıda ise bireyle kurum arası. Örnek, şimdi ben sizinle bir anlaşmazlık yaşadım ve ben sizi şikayet ettim veya siz beni şikayet ettiniz. Adli yargıya gidiyoruz. Mesela benle YouTube veya Instagram arasında bir olay oluyorsa arkadaşlar buna kim bakacaktı? Yani birey ve kurumlar arasında olduğu için Danıştay bakacak arkadaşlar. Yargıtay bireyler arasında, Danıştay birim ve birey ve kurumlar arasındaki anlaşmazlıklara bakıyordu. Şimdi yüksek mahkemelere bakalım. Anayasa Mahkemesi en yüksek mahkemeydi arkadaşlar. on beş üyeden oluşuyordu. kırk beş yaş üstü olma şartı vardı. üçünü T B M M, on ikinin Cumhurbaşkanı seçiyordu on iki kişiyi. Üyelerin görev süresi on iki yıldır. En fazla bir defa seçilebiliyordunuz. Başkanını ve başkan vekilini kendi üyeleri seçiyordu. Kendi aralarında başkan başkan vekili seçiyordu. Siyasi partileri denetliyorlardı. Siyasi partileri kapatabiliyorlardı gerekirse. Milletvekillerini düşürme ve yasama dokunulmazlığını kaldırma görevi de yine e, Anayasa Mahkemesi'ndeydi. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını da seçiyordu bu arada. Alınan kararları anayasaya uygun olup olmadığını da Anayasa Mahkemesi inceliyordu. Dediğimiz gibi Yüce Divan'da büyük devlet adamları yargılanıyordu. Milletvekilleri yargılanmıyordu sadece orada. Şimdi geldik Yargıtay'a. Yargıtay neydi arkadaşlar dediğimiz gibi adli mahkemelerce verilen kararların son incelenme mercisiydi. Üyelerini H S Y K, Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu seçiyorlardı. Belli davalarda ilk ve son derece mahkeme oluyordu arkadaşlar. Ve burada Danıştay'ımız vardı. Dediğimiz gibi birey ve kurumlar arasındaki şeyi inceliyordu. Anlaşmazlıkları inceliyordu. İdari uyuşmazlıkları çözüyordu. Diyelim ki burada da farklı bir şey söylendi. Burada farklı bir şey söylendi. Uyuşmazlık mahkemesine gidiyor. Adli ve idari yargının görev ve hüküm uyumsuzluğunu sonlandırıyor arkadaşlar. Diyor ki karar budur diyor. Son kararı o veriyordu. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu vardı. Sayıştay vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. Sayıştay mali işlemlere bakıyordu. H S Y K ise diğer adı parantez içinde H S Y K diyoruz.
Sesim de gitti baya. Ee, onun için bir, bence artık bir abone olun artık. Ee, baya bir yoruldum. <laughs> Şimdi başkan arkadaşlar Adalet Bakanı D S Y K'nın unutmuyoruz. yirmi iki asil on iki tane üyesi vardı. Buradan şunları sizler hemen bir okuyun, not alın. Benim söylememle olmaz arkadaşlar, unutmayın. Burada yani dört asil üç yedeği Cumhurbaşkanı seçiyor. Yargıtay, Danıştay, Adalet Akademisi'nden geliyor. Ve hemen geçtim. Önemli bir konu daha. Buradan iki net geliyor. Unutmayalım. İdare hukukuna geldik. İdare hukuku arkadaşlar devletin siyasi amaçlar doğrultusunda almış olduğu kararları uygulayan kamu, kurum ve kuruluşlarının tamamıdır. İdare adı üstünde idare birimi. Okullarda ne? İdare var değil mi? Okul müdürü var, yardımcısı var falan filan. Şimdi kamu yararını da bilelim. Kamu yararı demek şu: toplumun ve milletin yararına sağlamak demek. Şimdi genel idari kolluk makamları var. Şimdi burada biraz sonra güzel bir e, harita olacak burada. Bir şablon var. O şablonu inceleyeceksiniz zaten. Oradan da göreceksiniz. Şimdi genel idari kolluk makamları Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanlığı ve Vali ve Kaymakamlık var. Özel idari ise arkadaşlar daha da kısıtlı. Belediye Başkanı, Belediye Meclisi, Belediye Encümeni ve köy muhtarı arkadaşlar. Vali neydi? En yetkili kişiydi arkadaşlar il yönetiminde. İl Özel İdaresi'nin başkanıydı ve bütçeyi hazırlıyordu. Bütçeyi o sunuyordu. İl encümenine başkanlık yapıyordu. Cumhurbaşkanı tarafından atanıyordu. Kaymakam da öyle. Kaymakamı da Cumhurbaşkanı atıyor. Belediye başkanını ama halk seçiyor. Halk seçiyor ve belediyeden sonra en yetkili kişi oluyor. Belediye meclisi ise arkadaşlar belediye başkanına tavsiyeler veren onun meclis üyeleri de farklı partilerden oluyor genellikle. Şimdi Türkiye'de otuz tane büyük şehir var arkadaşlar bildiğiniz gibi. En az yedi yüz elli bin nüfusa sahipler ve en son katılansa Ordu ilimiz olmuştur. Nüfusu iki binden az olan yerleşim yerlerinde biz köy diyoruz. Köyde kim var? Köy muhtarı. A yok, A yok, A yok. Çiz buradan. Ağalık mağalık yok. Ben Urfalıyım, ağalık mağalık yok bildiğiniz gibi. Köy muhtarı var. İçişleri Bakanı arkadaşlar köy kurma yetkisine sahiptir. Bizim Urfa'da da bayağı fazla bir köy var yani köy bakımından zengin bir coğrafyadayız. Şimdi memur olma şartlarımız var arkadaşlar bildiğiniz gibi. on sekiz yaş üstü olursanız olabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olursanız. Askerlik yapmış olmanız lazım veya muaf olmanız lazım. En az ortaokul mezunu olmanız lazım. E, kanunda belirtilen cezalar hüküm yememiş olmanız lazım. Zaten siz K P S S ortaöğretime girdiğiniz için arkadaşlar ortaokuldan da mezunsunuz. E, eminim ki sizler güzel insanlarsınız ve ceza meza hüküm falan yememişsinizdir eminim ki. E, öyle yanlışlar falan bizde olmaz biliyorsunuz. Memurlara verilen disiplin cezaları var. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, memurluktan çıkarılma gibi olaylar var. E, biliyorsunuz sizler memur olacaksınız. E, umarım bunlar, bu tarz şeyler başınıza gelmez. E, çok güzel memurlar olacaksınız ve eminim ki e, hepiniz bu sınavda güzel sonuçlar alaraktan kazanacaksınız.
Küçük bir böyle bir e, anekdot vereyim sizlere böyle. E, iki bin yirmi ikide girmiş olduğum sınavda güzel bir netice aldım ve daha sonrasında atandım. Ankara'ya atamam gerçekleşti. E, ama üniversite olduğu için ben gitmemek istedim açıkçası. Çünkü okuduğum bölümü çok seviyordum ve atanmış olduğum pozisyon yani düz bir memurluktu. E, gidip de e, yani yeni bir hayat kurma falan filan telaşına girmek istemiyordum. O nedenle e, gitmedim. E, pişman değilim. İyi ki gitmedim. E, ama umuyorum ki sizler gidin. E, böyle bir fırsat elinize geçtiyseniz gidin. Çünkü benim okumuş olduğum bölümde, alanda yani atamalar iyi olduğu için o nedenle biraz da rahatlık diyelim arkadaşlar. E, ama sizler bence kaçırmayın. Hem üniversiteyi okuyun. Ben yoğunluktan dolayı gerçekten de üniversite hayatında dediğim gibi sosyal mecrada olsun, içerik üretme konusunda olsun, e, yoğun bir e, dönem geçiyorum birkaç yıldır. E, ama sizler bence bu fırsatları değerlendirin, e, ve peşinden koşun, araştırın, e, öğrenin ve atamalara girin arkadaşlar. Ve dediğim gibi önümüzdeki dönemlerde de paylaşımlar yapacağım sizler için. E, eminim ki çok güzel paylaşımlar yapacağım sizlere. Atama sürecinden bahsedeceğim. Nasıl olacak, mülakattan falan filan her şey gelecek. Burada arkadaşlar Türkiye'nin idari teşkilatını görüyorsunuz. Bunun bir S S'ini alın. E, dediğim gibi açıklama kısmında arkadaşlar P D F'e bulabilirsiniz. Oradan da alabilirsiniz. Alın onu ve ne yapın biliyor musunuz? Her gün okuyun. Her gün her gün defalarca okuyun. on defa yirmi defa okuyun. Unutmazsınız. Bunlar çünkü sözel bilgiler biliyorsunuz. Merkez idare vardı. Yerinde yönetimler vardı. Bunları artık size bırakıyorum. Bunları okursunuz. Benim söylememle olmaz. Hemen geldik. Son kısma geldik. Harika. Çok güzel geçti zaman. Umarım çok güzel geçmiştir sizler için de. Ben çok güzel bir şekilde eğlenerekten anlattım. Ve son olarak da arkadaşlar pratik bilgiler kısmımız vardı notlarımızda. Bu notları bence kesinlikle alın. Hatta tarihi yani kaçırmayın bile. Yani az soru da çıkmıyor. Yani yirmi dokuza yakın soru çıkıyor. Bence tarih notunu da hemen alın bununla birlikte. Bilinmesi gerekenler kısmında arkadaşlar e, bu tarz e, ipuçlarımızı veriyoruz sizlere. Maddi yaptırım türleri neydi? Cebri icra, tazminat, iptal, ceza, hükümsüzlüktü. Ergenlik yaşı arkadaşlar on sekizde, olağanüstü evlenme yaşı on altıydı, olağan evlenme ise on yediydi. Ceza ehliyeti normal kişilerde on iki. Tam ceza ehliyeti ise on sekizde arkadaşlar. Türk vatandaşı olduğunuzun ispatı nedir? Çıkarın bakayım. Nüfus cüzdanı, nüfus kayıtları, pasaport, pasava, tayfa vesikası. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Gerekli ceza kanunda yoksa kanun boşluğu denir. Hakim kanun yaratır. Bir ülkede yazılı yazısız tüm kurallar arkadaşlar ne diyorduk? Az önce gördük. Pozitif hukuk diyorduk. Ne diyorduk? Sana bakın, pozitif. Tekrarla. Her gün tekrarlayın arkadaşlar. Günde üç defa dört defa bu sözel bilgileri okuyun. Ben sürekli asmıştım. Her gün okuyordum ve bu sayede fullledim arkadaşlar. Eminim ki sizler de yapacaksınız. Yazılı kaynaklar içerisinde uygulanacak bir hüküm bulunmaması neticesinde ortaya çıkan boşluğa kanun boşluğu diyorduk arkadaşlar.
Gerçek kişilik tam ve sağ doğumla başlar. Yani bir bebek anne karnından doğduysa bitmiştir. Artık bu gerçek bir bireydir. Her türlü hakka sahiptir. İlk çok partili hayata geçiş denemesi bin dokuz yüz yirmi dörtte, uygulanması kırk altıdaydı arkadaşlar. Ülkemiz sosyal devlet anlayışını bin dokuz yüz altmış bir anayasasında benimsiyor. Bütçe kanunlarını yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapıyordu bütçeyi. O denetliyordu. Milletler arası antlaşmayı Cumhurbaşkanı imzalıyordu. Bakan denetleme kurulunu yabancı temsilcileri Cumhurbaşkanı atıyordu. Temel hak ve hürriyetler, savaş, OHAL, seferberlik arkadaşlar durdurabiliyor. Yani temel hak ve hürriyetlerinizi savaş durumu, OHAL, seferberlik durumları biraz kısıtlayabiliyor. Re-, kararlar resmi gazetede yayınlandığı gün başlıyor arkadaşlar. Rektörü artık arkadaşlar bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı artık atamıyor. Çok güzel bir karar aslında. Yani Cumhurbaşkanı atamamalı bence de. Rektörü arkadaşlar, e, bilim kurulları o tarz o üniversitede bulunan, e, üniversiteler hocalar atıyor. Yani işin gerçekten de ehli içindeki kişiler bilmesi bence güzel bir karar alındı. Bu konuda tebrik ediyorum ülkemizi. T B M M'nin denetleme yolları arkadaşlar neydi? Yazılı soru gönderiyordu. Genel görüşme vardı. Meclis araştırması veya meclis soruşturması açabiliyordu. İlk yazılı kanunumuz bin sekiz yüz yetmiş altıda kanuni esasıydı. Dernekler yedi kişiyle kuruluyordu. Aday memurluk süreci, inşallah sizler aday olaraktan memur olduğunuzda bir iki yıllık aday süreciniz olacak. RTÜK'ün üyelerini kim seçiyordu? T B M M. Arkadaşlar K P S S lisans iki bin yirmi dört sorusu bu. Bilginiz olsun. Gerçek kişiliği sona erdiren durumlar ölüm, ölüm karinesi, gayiplik birlikte ölüm karinesiydi. Gayiplik kararını arkadaşlar ölüm tehlikesinden bir yıl sonra, ortadan kaybolduktan beş yıl sonra alabiliyorsunuz. Normal cezalarda ceza ehliyeti arkadaşlar on iki yaştı. Tam ceza ehliyeti içinse arkadaşlar on sekiz yaşını doldurması, on sekiz yaşını doldurmanız gerekiyor bildiğiniz üzere. Sağır ve dilsizlerin ceza ehliyeti başlangıcı on beş yaştı. Tam ceza ehliyeti ise yirmi bir yaştı. Bunları da kenara not alın. Belki çıkar. Türk vatandaşlığının ispatı için gerekli olan belgelerse arkadaşlar nüfus cüzdanıydı, nüfus kayıtlı pasaportlarınızdı, pasafalardı ve tayfa vesikalarıydı. Ve son olarak son maddemize geldik. İdarenin mal edinme yöntemlerini kamulaştırma arkadaşlar. İstimhal ve geçici işgal ve devletleştirmeydi. Yani bir malı devletleştirerekten, kamulaştıraraktan o şekilde el alabiliyor devlet. Ve arkadaşlar vatandaşlık konu anlatımı özetimiz bu kadardı. Ben Veysel Anlatıyor arkadaşlar. Instagram'dan ve YouTube'dan kanala abone değilseniz abone olmayı, Instagram'da takibe almayı unutmayın. Umarım bu notlar ve, e, bu güzel pratik anlatım sizlerin işine yaramıştır. Eminim ki, e, faydalı olacaktır. iki bin yirmi iki K P S S'de olduğu gibi, Y K S iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörtte olduğu gibi bu anlatımda eminim ki sizlere kazandıracak ve teşekkür mesajlarınızı hepiniz yazacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Ben Veysel Anlatıyor. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.